Evet arkadaşlar, bugün de bahçemize geldik. Fındıkların filizlerini alacağız. Babam Resul Dürel burada. Benle birlikte. Birazını aldık arkadaşlar. Birkaç günden beri video atamıyorum. Birazını aldık. Şimdi aşağıda bir kısım daha var. Burası iki dönüm bizim. Bir dönümünü bitirdik işte. Bir dönümü daha var. Bu şekilde bahçemize iniyoruz. Hemen evimizin altında kalıyor. Böyle gidiyoruz. Bu şekilde. Böyle. Bunları dün aldık işte bu filizleri. Bu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Normalinde her sene bunlardan filiz çıkıyor. Onları almazsanız hem fındık toplarken hem de ağaca zarar veriyor. Onları almak gerekiyor. Bakın size şimdi bir alınmış bir de alınmamış göstereceğim. Bunu dün temizledik arkadaşlar. Bu da bu şekilde bu senenin filizleri işte bunlar temizleniyor. Aletlerimiz de şey bağ bıçağıyla bunu temizliyoruz bu şekilde. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.